Merhaba Pokemon dostları, sizlerle birlikte Pokemon Unite'ın çıkışını kutluyoruz ve Pokemon Unite ile ilgili birkaç rehber videosu hazırlayacağım. Pokemon Unite bildiğiniz üzere Pokemon Unite de diyebilirsiniz, fark etmiyor. Yani MOBA oyunu arkadaşlar. Pokemon'un bir MOBA oyunu, LoL oynayanlar, Dota oynayanlar vesaire zaten çok iyi bilecektir bu oyunun tarzını ama bir, benim gibi bilmeyenler için ise yavaş yavaş bir şeyler anlatmaya çalışacağım. Pokemon Unite'ın içerisinde yirmi tane Pokemon var arkadaşlar. Tabi zamanla bunu artırabilirler. Onu şu an için bilmiyorum. Bugün itibariyle yani yirmi bir Temmuz iki bin yirmi bir itibariyle Pokemon Unite Nintendo Switch konsoluna çıktı. Eylül'de de mobile gelmesi bekleniyor. Eylül'den sonra çok fazla kişinin oynayacağını düşünüyorum. Hadi dilerseniz başlayalım. İlk olarak Pokemon Unite'da bulunan Pokemon'ları şöylece kısaca bir tanıyalım. Öncelikle ekranımızı şöyle kısaca size anlatmak istiyorum. Sol üst köşede Pokemon Unite'ın ve P M N'nin logolarını görüyorsunuz. Onun hemen altında Pokemon'ların resmi olacak, ismi olacak. Onun altında stat değerleri olacak arkadaşlar. Pokemon Unite'da her Pokemon'un beş tane stat değeri var. Bunlar offense denilen yani atak diye diyelim biz karşılık olarak. Endurance defansa karşılık geliyor diyelim. Dayanıklılık, defans. Mobility hıza denk geliyor arkadaşlar. Hareketlilik, hız. Scoring denilen şey galiba puan yapma. Yani ne diyelim, sonuca ulaştırma diyelim buna biz. Puan yapma, skor yapma. Son olarak da support yani yardımcı olayı var, statı var arkadaşlar. Bunları on üzerinden puanlayarak belli bir stat oluşturmuşlar. Sağ tarafa baktığımızda zorluk dediğimiz bir bölüm var. Burada üç tane seçenek var arkadaşlar. Novice, Intermediate ve Expert yanlış hatırlamıyorsam üç tane seçenek var. Bu ne işe yarıyor derseniz zorluk derecesi oynayan kişiye bağlı arkadaşlar. Eğer uzman, expert konumundaki bir Pokemon'u kontrol etmek istiyorsanız hani oyunda uzmanlaşmış olmanızı istiyorlar. İşte ne bileyim acemi Novice'ı yönetmek istiyorsanız oyuna yeni başlamış biri olabilirsiniz. Hani bu konudaki bir bilgiyi veriyor arkadaşlar. Oyunda ne kadar uzmanlaşırsanız daha expert Pokemon'ları kullanabilirsiniz. Style ve rol tamamen Pokemon'un oyun içerisindeki durumunu anlatıyor bize. Style denilen şey Pokemon'un yakın dövüş mü yoksa uzak dövüş mü yaptığını gösteriyor bize. Rol denilen şey ise işte Pokemon'un defansçı mı, atakçı mı, supporter mı, yardımcı mı olduğunu gösteriyor. Ability zaten Pokemon oyunlarından tanıyoruz. Pokemon'un yeteneği. Burada da ability'ler var. Tabi ability'ler bizim ana seri Pokemon oyunlarında gördüğümüz gibi değil. Bakalım ability'lerde belki zamanla bir liste videosu yaparım. Daha sonra saldırılar var arkadaşlar. dört çeşit saldırı görüyoruz. Basic denilen bir atağımız var. Special bir ve Special iki denilen ataklarımız var. Ve son olarak da Unite atağımız. Bu herhalde ulti denilen atak oluyor. LoL'de ulti mi deniyor buna bilmiyorum ama ben LoL Oynamadığım için pek bilgim yok. Ulti dediğimiz atakta en sonda ekranımız bu şekilde. Laf fazla uzatmayalım ve tek tek Pokemon'ları tanımaya başlayalım arkadaşlar. Ekranda ilk olarak görmüş olduğunuz Pokemon Venusaur. Venusaur'ın stat değerleri dokuz, dört, dört, beş, iki şeklinde sıralanmış. Yani stat değerlerine baktığımda support olarak kullanmaya pek uygun olmadığını görüyoruz ama diğer statları bayağı dengeli duruyor. Zorluk olarak intermediate diyor, yani orta seviye bir zorluk oyunu, yani oynayan kişinin orta bir zorluğa ulaşmış olması gerekiyor. Style olarak ranged, yani ranged şey arkadaşlar, ranged değil bu arada, ranged olacak. E, bu uzaktan dövüşüyor anlamına geliyor arkadaşlar. Role attacker, yani atakçı bir Pokemon'muş. Atakçı olarak kullanabilirsiniz. Ability'si Overgrowth. Bu dediğim gibi ability'lerin açıklamalarını şu an yapmak istemiyorum. Basic atağımızın ismi hep Basic Attack kalıyor arkadaşlar. Special birde Seed Bomb, Sludge Bomb, Giga Drain var. Special ikide Razor Leaf, Solar Beam ve Petal Dance var ve ulti atağımız, Unite atağımız da Verdant Anger isminde bir saldırıymış. İkinci Pokemon'umuza geçtiğimizde Charizard'ı görüyoruz. Charizard'ın stat değerlerine baktığımızda support olarak çok başarısız olduğunu görüyoruz ama diğer statlarının gayet iyi olduğunu görüyoruz. on üzerinden değerlendiriyoruz, unutmayın. Gayet güzel yani bence. Zorluk olarak bakın, yani acemi zorluk diyor. Eğer oyuna yeni başladıysanız Charizard'ı kullanabilirsiniz yani. Style'ı melee, yani uzaktan savaşıyor arkadaşlar. Pardon, melee yakından savaşıyordu, yanlış oldu. Rol de allrounder, yani ev her yerde kullanabilirsin anlamına geliyor. Her türlü çe- çok çeşitli, çok yönlü diyelim biz buna. Çeviriler biraz zor oluyor ama. Ability'miz Blaze. Ataklarımıza baktığımızda Special birde Flame Burst, Flamethrower ve Fire Punch var. Special ikide Fire Spin, Fire Blast, Flare Blitz var. Güzel ataklar ama bu atakları da yine ana seri oyundaki gibi düşünmeyin. Farklı farklı açıklamaları var. Unite atağımız ise Seismic Slam isminde bir saldırı. Üçüncü kahramanımız Pikachu. Pikachu'nun stat değerlerine baktığımızda yani dayanıklılık yönünde iyi olmadığını görüyoruz. Support yönünde iyi olmadığını görüyoruz. Diğer durumları hiç fena değil. İdare eder yani. Özellikle atakçı olarak hiç fena değil. Zorluk seviyesi yine acemi seviye, güzel. Style olarak ranged, yani uzaktan savaşıyormuş arkadaşlar. Rol olarak da attacker, atakçı. Ability static. Ataklarına baktığımda Special birde Thunder Shock, Electro Ball ve Thunder var. Special ikide Electro Web, Volt Tackle ve Thunderbolt görünüyor. Unite atağımız ise Thunderstorm. Bu atakları işte level atladıkça oyun içerisinde geliştikçe yapmaya başlıyorsunuz arkadaşlar. Bunlar biraz denemeyle öğreniliyor. Diğer kahramanımız, karakterimiz Alolan Ninetales. İlginç Alolan karakter koymuşlar buraya garip bir şekilde. Statlarına baktığımızda dayanıklılık ve hareketlilik birazcık kötü ama onun dışındaki şeyler gayet güzel duruyor. Zorluk derecesi orta seviye. Style olarak yine uzaktan savaşıyoruz. Rol olarak attacker.
Aslında rol olarak atakçı görünüyor ama support olarak da hiç fena değil bence duruşu. Yani stata göre konuşuyorum. Snow Warning ability'si var. Ataklarına baktığımızda Special birde Powder Snow, Avalanche, Dazzling Gleam var. Special ikide Icy Wind, Blizzard ve Aurora Veil var. Unite atağımız ise Snow Globe. Wigglytuff'a baktığımızda Wigglytuff'ın stat değerlerine baktığımızda support ve defansif, daha doğrusu support'a yakın bir Pokemon olduğunu görüyoruz. Zaten supporter rolünde. Zorluk derecesi orta seviye, style yine uzaktan savaşıyoruz. Cute Charm ability'si var. Pound, Double Slap, Dazzling Gleam, Special birde Defense Curl, Rollout ve Sing Special ikideki saldırısı. Unite saldırısı da Star Recital isminde bir saldırıymış. Machamp'e geçtiğimizde Machamp'in stat değerlerine baktığımızda fena durmuyor. Dengeli bir stat değeri var. E, support yönünden zayıf ama zaten support Pokemon'u değil bu. E, orta seviye bir zorluk derecesi varmış. Melee yani yakın dövüşçü. Her yönde kullanılabilir diyor ama bence daha çok atak yönünde kullanılabilir. Guts ability'si var. Ataklarına baktığımızda Special birde Karate Chop, Close Combat, Cross Chop, Special ikide Bulk Up, Dynamic Punch ve Submission, Submission görünüyor. Unite atağı da Barrage Blow isminde bir atakmış. Slowbro ile devam ediyoruz. Slowbro'nun stat değerlerine baktığımızda daha çok defansif ve support bir Pokemon olduğunu görüyoruz ama diğer statlar çok iç açıcı değil. Zorluk seviyesi orta seviye, stil yine uzaktan savaşıyoruz ama defansif bir Pokemon. Oblivious ability'si var. Water Gun, Scald ve Surf Special one'daki atağı, Special iki'da Slack Off, Amnesia ve Telekinesis var. Slow Beam'de Unite atağı. Dediğim gibi bu ataklar isim olarak aslında benziyor. Yoksa ana seri oyunlardaki saldırılar çok benzemiyor, onu söyleyelim. Gengar'la devam ediyoruz. Gengar'ın stat değerlerine baktığımızda dayanıklılık ve support fen yani kötü. Onun dışındaki stat değerleri eşte idare eder. Yani ben e, scoring'in biraz daha yüksek olmasını bekliyordum Gengar'da. Zorluk olarak expert diyor. Yani bu biraz oyunda ustalaştıkça kullanılacak bir Pokemon'muş. Style'ı yakın dövüş, yani Gengar'ın yakın dövüşçü olması biraz garip geldi bana. Rol olarak da Speedster, yani bu da ilk defa görüyoruz. Hızcı bir Pokemon, hız kullanan bir Pokemon. Ability'si ilginç bir şekilde Levitate. Biliyorsunuz Gengar'ın normal oyunlarda Levitate ability'sini iptal etmişlerdi ama burada yine karşımıza çıkıyor. Special one'da Will-O-Wisp, Shadow Ball ve Sludge Bomb. Special ikide ise Lick, Dream Eater ve Hack saldırıları görünüyor. Unite saldırısı ise Phantom Ambush isminde bir saldırı. mister Mime'la devam ediyoruz. mister Mime'ın stat değerlerine baktığımızda hareketlilik biraz kötü ama onun dışındakiler hiç fena değil. Yani defansif bir Pokemon olarak görüyoruz aslında kendisini. Ama rol olarak supporter görünüyor. Bence defansçı da kullanılabilir bir Pokemon. Intermediate orta seviye bir zorluk istiyor ve yakın dövüşçü bir Pokemon. Bu da ilginç mesela. Ability'si Filter. Ataklara baktığımızda Fake Out, Confusion, Psychic, Light Screen, Barrier ve Guard Swap olarak Special bir Special iki ayrılıyorlar.
Unite atağımız ise Showtime. Snorlax'a devam ediyoruz. Snorlax'ın statlarına baktığımızda şu ana kadarki ilk on sayısını görüyoruz. Endurance yani defans değeri full arkadaşlar, on. Onun dışındakiler ise e işte idare eder seviyede. Zorluk olarak acemi, acemiler kullanabiliyor. Style olarak şeyciyiz, yakın dövüşçüyüz. Zaten uzak dövüş olmaz herhalde. Rol olarak defansçıyız. Evet tabii ki. Ability'miz Gluttony. Yine aynı berry yemekle alakalı bir ability bu. Special birde Tackle, Heavy Slam ve Flail. Special ikide Rest, Block ve Yawn'u görüyoruz. Unite atağında Unite Move demişler. Absol'la devam edelim. Absol'un stat değerlerine baktığımızda support olarak tabii ki kullanmayacağız ama onun dışındakiler hiç fena değil. Biraz dayanıklılığı düşük ama güzel. Zorluk olarak expert demiş. O biraz hani ustalaşmak istiyor. Style olarak melee, yine yakın dövüşçüyüz, hızcıyız. Super Luck ability'miz var. Special birde Feint, Night, Night Slash, Pursuit. Special ikide Slash, Psycho Cut ve Sucker Punch'ı görüyoruz. Unite atağımız ise Midnight Slash. Garchomp'la devam edelim. Garchomp önemli bir karakterdi. Galiba demoda, yani demo derken beta sürümünde çok sevdiğim bir karakterdi. Stat değerlerine baktığımızda gayet iyi duruyor. Yani bence alınabilecek bir karakter. Support'unun bir olması çok önemli değil. Diğer statlar hiç fena değil. Orta seviye bir zorluk istiyor. Yine yakın dövüşçüyüz ve her yönlü kullanabiliyoruz. Rough Skin ability'miz var. Ataklarıma baktığımda Sand Attack, Dig, Dragon Rush, Bulldoze, Earthquake ve Dragon Claw saldırıları görünüyor ve Livid Outrage'de Unite saldırısı Garchomp'un. Garchomp tavsiye edilecek bir karakter bence. Lucario'ya geçelim. Lucario da expert istiyor ama yine de güzel bir karakter. altı beş yedi altı şeklinde support'u yine devre dışı bırakırsak güzel bir karakter. Yine yakın dövüşçüyüz. Her yönlü kullanabiliyoruz. Steadfast ability'miz var. Quick Attack, Extreme Speed, Power Up Punch, Meteor Mash, Bone Rush ve Close Combat saldırılarımız. Unite saldırımızda Aura Cannon. Crustle'a baktığımızda Crustle'da oyuna koymaları ilginç o kadar Pokemon varken. Yani ilginç bir seçim olmuş. üç sekiz üç dört altı şeklinde. Aslında çok da yani yarı dengeli bir stat dağılımı var. Acemiler kullanabilir. Belki bunu kullanarak başlayabilirim. Melee yani yakın dövüşçüyüz. Defansçıyız. Sturdy ability'miz var. Rock Slide, Rock Tomb, Shell Smash. İlk saldırılarımız Special one'da, Special two'da da Fury Cutter, Stealth Rock ve X Geyser var. Unite Move'da Unite saldırımızın ismi. Greninja ile devam ediyorum. Greninja'nın stat değerlerinde yine fena değil. Greninja'nın zaten defansçı olmadığını hepimiz biliyoruz. Bence diğer statları hiç fena durmuyor ama expert seviye istiyor. Range yani uzak dövüşçü, zaten yıldız atıyordu hatırlarsanız canlı yayında bunu denemiştik.
Atakçı bir Pokemon. Torrent yeteneği var. İlk saldırıları Bubble, Water Shuriken, Surf. İkinci saldırıları Substitute, Double Team ve Smoke Screen. Unite saldırısının adı da Water Burst Shuriken. Güzel bir isim. Talonflame'e baktığımızda yine bir on görüyoruz statlarda. Herhalde başka da görmeyeceğiz. Yani mobility'si, hızı, tabii çok hızlı bir Pokemon, on oldu. Diğerleri de hiç fena değil. Tam defans beklemiyoruz Talonflame'den. beş, yedi hiç fena değil bence. Acemiler de kullanabiliyormuş. Bunu da kullanabiliriz. Melee yani uzaktan saldırıyor. Pardon, yakından saldırıyor. Hep karıştırıyorum bunu. Speedster hızcı tabii ki. Gale Wings ability'si var ve Gale Wings ability'si normal Gale Wings'e de benziyor. Peck, Flame Charge, Aerial Ace Special bir saldırıları. Special ikide Acrobatics, Fly ve Brave Bird var. Unite saldırımız ise Flame Sweep. Tabii bunları deneyerek zamanla göreceğiz. Zeraora ile devam ediyoruz. Zeraora Mythical bir Pokemon yedinci nesilde, bilmeyenler için söyleyelim. Stat değerlerine baktığımızda zaten support ve defansçı olmadığını biliyoruz. Onun dışında güzel stat değerleri var bence. Kullanışlı da bir Pokemon ama expert. Zorluk derecesi istiyor. Melee yani yakın savaşçı, speed hızcı, Volt Absorb yeteneği var. Agility, Volt Switch, Spark ilk saldırıları, Slash, Discharge, Wild Charge, Wild Charge artık okuyamıyorum. Special iki saldırıları ve Plasma Gale'de Plasma Gale yani normal saldırısının ismini vermişler. Unite saldırısı. Cinderace ile devam edelim. sekizinci nesil başlangıç Pokemon'larından Cinderace'in de stat değerlerine baktığımızda yani aşağı yukarı Zeraora'ya benzer bir dağılım görüyoruz. Yine defans ve support kötü ama diğer değerler gayet iyi ve acemi kullanım var. Yani muhtemelen eğer oyunda hemen alabiliyorsam Cinderace ile başlayacağım. Ranged yani uzaktan saldırıyoruz. Atakçıyız. Blaze yeteneğimiz var. Ember, Pyro Ball, Blaze Kick saldırılarımız. Special ikide ise Low Sweep, Flame Charge, Feint görünüyor. Unite saldırımız ise isim vermemişler. Unite Move. Eldegoss yine ilginç bir oyunda. Eldegoss niye var onu da anlamadım o kadar Pokemon içinde ama statlarına baktığımızda tabi defansçı supporter bir Pokemon olarak koymuşlar. Yani orta şekilli bir defans şey pardon stat değerleri var. Acemiler yine kullanabiliyormuş. Ranged yakından savaşıyoruz. Supporter yani beklendiği üzere. Cotton Down ability'si var. İlk saldırılarımız Leaf Edge, Pollen Puff ve Leaf Tornado. İkinci saldırılarımız ise Synthesis, Cotton Guard ve Cotton Spore. Okuyamıyorum artık kelimeleri. <laughs> Hızlı hızlı okuyacağım diye bir an önce. Unite Move'da yine Unite saldırısının ismi. Evet, son Pokemon'umuza geldik. Cramorant. Bu da biraz trollüğüne konmuş bir Pokemon bence. Statları hiç fena durmuyor bence. Güzel statları var.
Zorluk derecesi yine expertmiş bunun, uzmanlık istiyor. Ranged uzaktan savaşıyor. İlginç. Roll gerçi ilginç değil, doğru, bu ağzından bir şeyler fırlatıyordu. Atakçıyız. Gulp Missile e, şeyi ability'si ve bu normal oyundaki ability'nin aynısı arkadaşlar. Rakip size vurduğunda ağzında bir şey yakalıyor ve rakibe fırlatıyor. Special one'da Whirlpool, Surf ve Dive var. Special two'da Feather Dance, Hurricane ve Air Slash var. Unite saldırısının ismi de de Unite Move olmuş. Evet arkadaşlar, sizlere hızlı bir şekilde çok fazla da uzatmak istemedim. Tüm Pokemon'ları şöylece bir tanımış olduk. Hangi Pokemon'ları stat değerleriyle, saldırılarıyla, işte kullanılış şekilleriyle göstermeye çalıştım. Artık oyun içerisinde deneyerek bence doğrusunu da bulmaya çalışacağız. Ben ilk etapta yani belirlediğim Pokemon'lar içerisinde işte Cinderace'i kullanabilirim. Acemi olduğu için. Onun dışında bilmiyorum, Crustle'ı kullanabilirim belki ve Garchomp'u da deneyeceğim açıkçası. Hadi bakalım, gelecek rehber videolarında görüşmek dileğiyle.